Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Emin Şen. Belki görmüşsünüzdür. Kısa bir zaman önce C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Emin Şen isimli Süleyman Soylu'nun danışmanlarından birini ifşalamıştı. İçişleri Bakanlığı'nda çalışan. İfşaladı derseniz kendisinin bir takım yaptığı paylaşımları Twitter hesabından aldığı ihaleleri, kendi şirketi adına aldığı ihaleleri ifşalamıştı. Belki bilmeyenleriniz vardır. Memur olarak çalışan, bakanlıklarda memur olarak çalışan bireylerin şirket kurması yasak ve şirkete yönet-, şir-, bir şirkette yönetici olarak bulunması da yasak. Fakat kendisi İçişleri Bakanlığı'nda çalışmasına rağmen bir şirket kuruyor ve bu şirket yüz binlerce dolarlık ihale alıyor. Muhtemelen peşkeş çekiliyor bu ihaleler ve kendisinin bir takım problemli tweetleri var. Tabii Özgür Özel ifşa edince kendisi sildi. Yani şu an Twitter hesabına gör-, girseniz, ben şimdi paylaşacağım tweetleri, ekrana gelir bazıları. Göremezsiniz çünkü hesabını kapattı kendisi. Hesabı kapatıldı daha doğrusu. Fakat tweetlerinden bazılarını okuyayım. Fethullah Gülen gelecek birlikte tepeden K T Ö. K T Ö dediği Kemalist Terör Örgütü'müş. K T Ö'nün Galatasaray'daki eylemlerini seyredeceğiz. Ehe, gülüyor bir de eşeğoğlu beş kulak. Her neyse, Haydarpaşa cemaat işidir, Anıtkabir iki bin yirmi üçte yakılacak. Hadi gelin bu güzel günde AK Parti Gülen cemaatini barıştıralım. Hayat paylaşınca güzel. Yine bunu da kendisi demiş. Şimdi iddialardan bazılarını kabul etmiş. Bazı tweetleri yazdığını kabul etmiş. Mesela Anıtkabir iki bin yirmi üçte yakılacak tweet'i için ironi demiş. Yani işin içinden ironi deyip çıkmak mümkünse o zaman mesela aynı şekilde birisi, mesela bir, bir kişi Ahmet dese ki ben iki bin yirmi üçte ben iki bin yirmi üçte Alparslan Türkeş'in mezarını yakacağım dese veyahut da mesela Tayyip'in çok sevdiği başka kim olabilir? Necmettin Erbakan. Necmettin Erbakan'ın mezarını yakacağım dese, yıkıp yık, e, yıkacağım, oralı çekiçle, e, şeyle saldıracağım, balyozla saldıracağım dese. Ondan sonra bu adamı röportaj yaptıklarında da bir de ifadesinde falan da söylemiyor ironiydi diye. Röportaj yapıyorlar adamla. Röportaj yapıldığında kendisiyle ironiydi dese bu adama da gerçekten hiçbir şey olmaz mı? Yani hiçbir ceza almaz mı bu adam gerçekten de? Ben yorum yapmıyorum. Siz alır mı almaz mı kendi görüşlerinizi aşağı belirtin lütfen. Ama bu bir şeyi açığa çıkarmış oldu ki gerçekten bu şey bu arada. Emin Şen'in ajans, sosyal medya ajansı var. Gerçekten şeyin kanıtı gibi bir şey bu. Aktrollerin bulunduğunun, yani çünkü bundan önce de bir takım olaylar olmuştu ve hani herkes biliyor gibi bir şeydi ama ortada tam bir kanıtı yoktu ama gerçekten yani bu tarz paylaşımlar yapan birinin ve elinin altından başka bir takım tweet hesap, Twitter hesaplarına erişim çıkan birinin devletten ödenek almış olması, para al, yani ödenek değil de işte ihale almış olması gösteriyor ki gerçekten, gerçekten de kanıtlarıyla birlikte devlet sosyal medyada manipüle etmek için insanları bir aktrol ordusu kullanıyor. Benim bu konuyla alakalı düşüncelerim bu kadardı. Umarım herkes iyi bir gün geçirir. Görüşmek üzere.